Şu anda İsmet Paşa'dayız. Bu videonun girişini ikinci kez yapıyorum. Az önce girişte yapmış olduğum konuşmaların hepsi gitmiş. Kusura bakmayın. Bugün bir pazar günü Karaman'dayız. İsmetpaşa Caddesi'ndeyiz. Öncelikle Miraç Kandiliniz, Miraç geceniz mübarek olsun hepinizin. Kutluyorum arkadaşlar nice güzel kandillere. Videomuz başladı. Kanala abone olursanız sevinirim, destek olursanız, like atarsanız da sevinirim. Evet, şu an İsmet Paşa'dayız. Yani çok güzel bir giriş yapmıştım ama gitti. Yapacak bir şey yok. Biraz gidişli gelişli olacak. Kusura bakmayın, devam ediyoruz. Bugün pazar olduğu için sakin ortalık. Normalde buralarda araçtan geçilmez yani bu caddede. Her yerde araç olur park edilmiş şekilde. Ama bugün sakin. Şurada şey var. Arada Tostçular Sokağı var. Orada tostçular var. Karaman turu olsun sizin için de biraz. Anlık bir pazar günü Karaman vlogu. Helvacılar Sokağı var. Oradan geçelim isterseniz sizinle beraber. Buralar da sakin. Bu arada ben Yunus Emre Camii'ye gideceğiz dedim. Biz nereye geldik? Şöyle sizinle bir İsmet Paşa yapalım. Bugün burası çok sakin değil mi? Yani şuna bir baksanıza. Gerçekten hiç böyle sakin görmemiştim. Issız, ıssızlaşmış gerçekten. Doğal bir şekilde aktarıyoruz sizlere. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evet, İsmet Paşa'ya gidelim. İsmet Paşa nasıl bakalım. Böyle günlük rutin şekilde vloglar istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle açık olan bazı esnaflar var. Pazar günü. Müzik var. Müzik, uzaklaşalım buradan. Evet. Müzik var. Şöyle. Atatürk Parkı. Atatürk Parkı'na geldik. Burası Atatürk Parkı oluyor. Size göstereyim orayı arkadaşlar. Atatürk Parkı'nda bugün hava biraz güzel. Oturan insanlar var. Amcalarımız var. Görüyorsunuz. Atatürk Parkı bu şekilde. Bir pazar günü gelebilirsiniz.
Buradan isterseniz şöyle şeye doğru gidelim. Aktekke Meydanı'na doğru ilerleyelim arkadaşlar. Aktekke'ye doğru gezelim, dolaşalım. Evet, İsmet Paşa'ya giriyoruz. Burada Karaman'ın tanıtım merkezi var. Şurası gördüğünüz gibi. El emeği satış yeri yazıyor. Bina çok güzel. Burayı böyle turizm, bilgi merkezi olarak, tanıtım merkezi olarak değerlendirmişler. İçerisinde de bir ara inşallah sizlerle beraber geliriz. Bir vlog çekeriz. Orayı da sizlere tanıtırız. İşte Karaman'ın meşhur İsmetpaşa Caddesi. Konuşamadım. Karaman'ın meşhur İsmetpaşa Caddesi burası oluyor. Şöyle İsmetpaşa Caddesi'nde yoğunluk bu şekilde. Pazar günü burada çay ocakları var. Oturuyorlar. Ne güzel. Burası güzel, sıcak bak. Ama aşağısı biraz daha şeydi, soğuktu, esiyordu. Ama bura güzel. Burada hava güzel, tam oturmalık. Kuğulu Park'a doğru ilerliyoruz. İleride Kuğulu Park var. Burada bizim bir de patatesçi dayımız vardı. Patatesçi dayı şu anda var mı yok bilmiyorum ama bir trafik yoğunluğu var. Şu şekilde. Evet, patatesçi dayımız yok. Size Kuğulu Park'ı göstereyim. Kuğulu Park'a doğru ilerliyoruz. Şuradan girdiğinizde burası Kuğulu Park. Böyle. Tabii Kuğulu Park'ta şu anda sular yok. Gördüğünüz şekilde. Bu şekilde. Köprüden de şöyle çıkalım isterseniz. Bakın. Burası bu şekilde. Diğer tarafı da göstereyim size. Diğer tarafta bu şekilde.
Evet. Burada bir de fotoğraf çekildik. Yolumuza devam ediyoruz. Karnımızı doyuracak yer arıyoruz. Nerede doyurabiliriz acaba? Bakalım. Bulacağız ya, bulacağız. Bir şekilde bulacağız. Bugün pazar ya. Ondan dolayı. Şöyle aşağıda bir kır pidecisi vardı. Belki açıktır. Burası da böyle. Yeni Minare Caddesi. Evet. Bizim Sarıyer börekçisi açık gibi. Dışarı iyi aslında. Dışarıya oturabiliriz. İnşallah börek vardır diyecektim. Var. Evet. Kır pidecisine geldim. Şimdi kıymalı kır pidesi yiyeceğim. Burada kıymalı kır pidesi iyi oluyor. İki tane yiyeceğim. Bir de çay içeceğim. Ayrılacağız. O şekilde. Ortam da bu şekilde arkadaşlar. Bekliyoruz şimdi. Evet. Kıymalı kır pidemiz geldi. Burada da çayımız var. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Evet, şöyle bir tadına bakalım. Güzel. Ben şimdi buradan Aktekke Meydanı'na doğru ilerleyeceğim. Bakalım. Karnımızı doyurduk az önce. Güzeldi. 70 liraya iki kıymalı kır pidesi yedik. Ondan sonra bir de çayımızı içtik küçük bardakta. Güzel yani. Böyle karnınızı doyurmak için ideal bir yer. Yani daha önce de geliyordum ben zaten. Tabii 2025'ten sonra fiyatlar herhalde biraz artmış mı bilmiyorum. Arada geliyorum ben ya, güzel. Şimdi İsmetpaşa'da devam ediyoruz turumuza. Şu şekilde. Burada müzik var, müzik. Telif gelmesin diye konuşuyorum. Hep de şansımıza müzikler geliyor ya. Hep de şansımıza müzikler geliyor ya. Yani müzik gelmesi olmayacak. Eve bir ekmek de alalım ya. Bir yerden şöyle. Dönüşte alırız olmadı ekmeği. Bu arada yedek bataryalarım vardır inşallah. Bataryanın şarjı azalıyor.
Aa, bakın şuraya çok güzel bir yer yapmışlar. Orayı size bir göstereyim. Çok güzel olmuş ya arka plan gerçekten. Şöyle fotoğraf çekmelik. Burayı çok güzel yapmışlar. Karaman Belediyesi. Görüyorsunuz. Karaman'daki tarihi yerler arkadaşlar. Tarkan Konağı, Karadağ Binbir Kilise, Taşkale, İncesu Mağarası, Hatuniye Medresesi, Yunus Emre Camii. Şöyle bir panorama yaptık sizinle ya. Burada bir fotoğraf çekilelim. Evet, ezan da okundu. Aziz Allah diyoruz. Ve şöyle ileriden de size göstereceğim buranın nasıl göründüğünü. Bakın Aktekke Meydanı bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Buradan İstasyon Caddesi'ne gidiyoruz. Aşağısı İstasyon Caddesi oluyor. Evet arkadaşlar, Aktekke Meydanı'ndan ayrıldık. Şimdi buradan 30 metrelik yola doğru ilerliyoruz. İleriye 30 metrelik yol diyorlar. Şu şekilde. Hava bugün güzel, bahar havası gibi. Maşallah sıcak. Bir de montla çıktım ya. Montla çıktım. Bakalım şimdi buradan gidiyoruz artık. Yani şöyle kısa bir tur yapalım dedik pazar günü. Hem de Miraç Kandili sizlerle beraber Aktekke Meydanı'na gittik. Aktekke Camii'ye baktık. Buradan aşağısı şeye doğru gidiyor, istasyona doğru. Evet, burası da böyle kavşak. Burası 4 nolu aile sağlık ocağı oluyor. Evet, burası da 30 metrelik yol arkadaşlar. Şu anda şarj seviyem %8. %8 şarjla devam ediyoruz yola. <laughs> Ekmek alacağım, unutmayalım ya. Ekmek şuradan bir yerden. Bir de ileriden de alırız, olmadı.
Burası böyle. İlerliyor işte. İleride bir kavşak daha var. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir Karaman'ı. Böyle merak edenler olur diye gezdiriyorum. Severseniz devamı gelecek videonun bu arada. Severseniz devamını yapacağım bu videoların, vlogların. İnşallah seversiniz. Yaya geçidinden karşıya geçeceğiz. Karaman'da yaya geçidini atlamazsan yol vermiyorlar. Böyle bir şey varmış. Gerçekten de var. Atlayacaksın kendini, öyle yol verecekler. Yaya geçidinde dursan sıkıntı yani. <laughs> Dur bakalım, arkadan basarlar kornaya. Bazen denk geliyor öyle. Yaşanıyor yani. O yüzden anlatmak istedim sizlere. Ama yol vermek önemli tabii. Yayalarımız önceliklidir. Evet, yedek bataryamızı taktık. Şu anda şarjımız %100 arkadaşlar. Yani ekmek fiyatlarına da bakıyorum. Bir yerde 6,5, bir yerde 7, bir yerde 10'a yakın, bir yerde 4,5. Karaman'da bu şekilde. Sizde nasıl ekmek fiyatları? Yani bir değişiklik oluyor, dalgalanma oluyor. Çözemedik onu. Çözenler varsa yoruma yazsın. Benim elektrikliden. Bende de var ondan. Volta almıştım. Videosunu falan da yapmıştım. Yıllar önce. Vay be. Spor oldu hem bugün. Yediğimizi erittik, yaptık. İyi oldu. Şöyle karşıya doğru geldik. Hadi bakalım. Yavaş yavaş da ne yapalım? Bitirelim mi videoyu yoksa devam mı? Devam, devam. Evet, size bir yer göstereceğim. Bakın. Burası da çok güzel. Gördünüz. Şuradan aşağı doğru gidelim artık. Haydi bakalım. Bir arada göğüs aparatını takayım. Beni görmeyin. Sadece etrafı görün. Etrafı çekeyim. O nasıl olur? Bir de onu deneyelim bir ara, olur mu? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.